Herkese merhaba, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bir sonbahar gününden çekiyorum bu videoyu. Konumuz da sonbahar mevsimine uygun renklerde makyaj. Kolay bir makyaj yapacağım. Biraz sohbetli olsun. Hani makyaj tekniği tabii ki sonuçta bir makyaj artisti değilim ama işte kullandığım ürünleri en azından anlatırım. Hangi renkleri bir arada kullanıyorum onları anlatırım. Biraz sohbetli güzel bir video olur umarım. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle cildimi nemlendirerek başlayacağım. Ben sonbahar renklerini çok seviyorum. Kesinlikle sonbahar aşığı bir insanım. Zaten sonbahar çocuğuyum. Eylül doğumluyum ben de. O yüzden böyle sonbahar geldiği zaman oh tam benim havalar geldi diyorum böyle. Ne üşütür ne terletir. Yağmuru romantiktir. Baharın kışın yağışı gibi böyle sizi yıpratmaz. Yani en sevdiğim mevsim diyebilirim sonbahar için ve renklerini de çok seviyorum. Bu hem kıyafetlere hem de kesinlikle makyaja da yansıyor. Nemlendirici olarak böyle hafif yapıda yine Clinique, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bu ürünle nemlendirdim cildimi. Bir de dudağımı nemlendireyim. Elime aynamı da aldım. Benim dudaklarım çok kurur. Özellikle bu tarz havalarda. Bu Blistex'in ciddi anlamda güzel nemlendiriyor lip balm'ı. Bir ruj falan sürmeden önce de dışarı çıkarken de hem koruyuculuk açısından hem görüntü açısından iyi oluyor. Şöyle makyaj çantamı bir yanıma <laughs> alayım. Bir cilt makyajıyla başlayalım o zaman. Önce bir fondöten uygulayacağım. Fondöten olarak L'Oreal'in Infallible yirmi dört saat etkili fondötenini süreceğim. Ben memnunum. üç dört senedir kullandım. Yani başka fondötenler de kullanıyorum tabii ama bunu da severek kullandığım bir fondöten. Yapısı güzel, kalıcılığı güzel. Böyle oksitlenip renk değişimi yapmıyor cildinizde. Biraz sarı tonlarda. Bendeki yüz yirmi beş numara Natural Rose diye geçiyor bu renk. Ama buna rağmen bence biraz sarı. Hiç rozlulukla bir alakası yok diye düşünüyorum. Normal şartlarda ben makyajımda e, genelde zaten B B ya da C C krem kullanıyorum. Bunu süngerle yedireceğim. Süngerle çünkü bir tık daha doğal duruyor fırçaya göre. Yapıyı inceltiyor. <laughs> Ben makyaj videoları izlemeyi çok seviyorum bu arada. Hani sürekli böyle aşırı makyajlı falan gezen bir tip değilim ama e, bir ayrı bir sanat gerçekten.
Ama çekmesi o kadar <laughs> kolay ve zevkli değilmiş. Zor yani, yoksa zevklilikle tabii ki alakası yok. Sivilcemi, ufak bir sivilce var. Onun üzerine birazcık daha geçeceğim. Kapatalım yani. Öyle durmayalım. Şöyle tampon hareketlerle mümkün olduğunca rengi oturtuyorum. Yani yazın bronzlaşılan ten tam açılmadığı için bu sarılık çok büyük problem olmuyor ama kışın ilerleyen günlerinde bu fondöten biraz sarı gelebiliyor. Yani rengi gördüğünüz gibi çok koyu değil aslında ama alt tonu farklı biraz cildime göre. E, onda da yine böyle pembe alt tonlu bir C C B B kremle karıştırarak kullanabiliyorum. Çok daha doğal bir görünüm oluyor. Şimdi concealer uygulayacağım. E, concealer olarak da Wet n Wild'ın e, concealer corrector'ını kullanacağım. Bendeki Light Ivory açık bir renk. Numarası var mı bilmiyorum. Ama adı işte evet Light Ivory. Bir tık açık olması iyi oluyor bence. Çünkü sonuçta aydınlatıcı etki olduğu için bu göz altına uyguladığımız şey biraz, hatta şöyle biraz hafif bir kontur yapalım mı? Daha aydınlık, daha sağlıklı bir görüntü oluşturuyor. Şöyle bu Wet n Wild'ın e, concealer'ı da hiçbir şekilde böyle gözünüzün çevresine kurutup boşluklara dolma, e, işte grileşme gibi hiçbir etkide bulunmuyor. Çok güzel. Elimle yapacağım. Daha buraya da biraz. Biraz emdi çünkü fırça. Yani değişiyor. Bazen sünger rahat geliyor. Bazen fırça rahat geliyor. Ama kontür olan hatları daha çok böyle sivri uçlu, ucu daralan ürünlerle yaparsanız fırçalarla daha güzel olur. Evet, göz altlarım <laughs> şimdiden daha sağlıklı gözüküyor bence. Bilmiyorum oradan belli oluyor mu? Özellikle böyle uykusuz gecelerden sonra insanı bir iyi hissettiriyor bu concealer olayı. Ben önceden hiç kullanmıyordum. E, fakat işte hamilelikli çocuktu falan derken böyle bir görüntü <laughs> ihtiyacı duymaya başladım tabii ki.
O zaman madem hafif aydınlattık, Wet n Wild'ın e, kontür stick'ini de göstereyim size. Evet, böyle bir tarafı koyu renk. Renk çok güzel, tam bir kontür rengi. Bir tarafı da açık renk. Açık renk stick olarak kullanmak bana böyle çok hoş gelmiyor ama koyu olan çok pratik. Yani böyle sürüyorsunuz. Tozu yedirmekle, e, dağıtmakla uçtu mu, uçmadı mı, tam oldu mu hiç derdiniz yok. Rastgele sürün. Sonrasında e, bahsettiğim bu ince uçlu fırça, bu tarz bir fırçayla alıp güzelce oturtun. Gösteriyorum. Yukarı doğru tampon hareketler. Yani toz bronzerla bu kadar e, hoş bir görüntüyü elde etmek kolay olmayabiliyor. Tabii ben baz sürmedim bir de. Kolay, pratik bir gündelik hayat makyajı yapalım. Yani iki dakikamı aldı fakat böyle bir boyutlandırdı. Bence daha güzel durdu yüz. Hatta bir de şöyle yapalım. Böyle bir fondöten fırçasıyla buraları da biraz aydınlatmış. O yüzden de kontür çizgimizi bir tık daha netleştirmiş olduk. Şimdi buraya da zaten highlighter gelecek. Ee, öncelikle ama göz makyajı yapalım. Ee, şimdi gözümün üzerine bir concealer sürdüm. Ondan sonrasında aslında bir böyle e, mat bir far ya da o tarz bir şey geçmek, e, onun üstüne süreceğiniz farı biraz kal-, e, kalıcılaştırıyor. Daha kalıcı yapıyor. Onun için de mesela ben Wet n Wild'ın Brûlé'sini, bu klasik yani meşhur bu rengi, bunu böyle kullanıyorum. Ya da benim en sevdiğim paletlerden biri H and M'in kontür paleti. Bunun işte bu beyaz bir çok açık kalabiliyor bazen ama şu bir tık daha ekrumsu olan rengini üstünden geçebiliyorum. İkisi de kalıcılığını arttırıyor. İster elinizde yapın, ister karıştırma fırçasıyla yapın. Karıştırma fırçasıyla yapacağım. H and M'in paletini kullanacağım.
Bu üründen aldım. Fazlasını çırptım. Bu biraz uçuşan bir ürün. <laughs> Dikkat edin. Bu arada ben bu palette çok güzel e, gölgeli böyle göz makyajı da yapıyorum. Sadece kontür için kullanmıyorum yani. Far olarak da çok güzel duruyor bence. Güzel bir altyapı hazırlarsanız eğer kesinlikle de kalıcı. Evet. Gözümün altına da şöyle hafifçe geçiyorum ki o da yine concealer'ımı sabitlemek amacıyla. Tamam, şimdi far, farlara gelelim. Çok güzel, çok pratik bir ürün göstereceğim size. Duymuşsunuzdur. E, Maybelline'in Color Tattoo'ları yirmi dört saat kalıcı diyor. Tabii öyle bir performans beklememek lazım ama ciddi anlamda toz farlara göre çok kalıcı ve çok güzel bir ürün. Yumuşacık kremsi dokusu. Bendeki rengi On and On Bronze. E, kahve tonlarında her ten ve her göz rengine çok yakışacak bir renk. Pigmentasyon harika. Şimdi kolumda göstereceğim size. Bakar mısınız rengin güzelliğine? Kendi ışıltıları var. Böyle simli simli bir far değil ama ışıltılı bir far. Bunu direkt sür. Öyle bile çıkabilirsiniz ya da istiyorsanız karıştırma fırçası da şöyle bir düzeltebilirsiniz tabii ki. Harika bir renk. Ben çok seviyorum. Sonbaharda özellikle ve kışın, yani yazın da olur aslında. Benim en çok kullandığım renklerden biri bu. Bir de bu böyle işte turuncular, kiremitler, bordolar sonbaharda daha çok tercih ettiğim renkler. Onda da mesela Revolution'ın şöyle bir far paleti var. Bunu daha çok tercih ediyorum. İçinde kullandığım bütün renkler var açıkçası. Şöyle göstereceğim kolumda kullandığım renkleri. Bu tarz böyle taba renkler, turuncumsu bir kiremit. Harika duruyor. Daha böyle bordoya çalan renkler. Vişne gibi. Bu tarz renkleri çok kullanıyorum. Özellikle sonbaharda. Şimdi hangisini kullansak? Yani bunlarla böyle farklı şu açık tonlarla, bunlarla çok güzel farklı iki renkli makyajlar yapılabiliyor. Çok güzel duruyor. Ben ama bu krem farı göstermek istiyorum size. Toz far zaten hani kolaylıkla kullandığımız gündelik hayatta bir far. Bir de Flormar'ın böyle bir baked farları vardı, hatırlarsınız. Mat değil, mat diye geçse de ama simli kesinlikle değil. Böyle nasıl diyeyim, yine kendinden ışıltılı hoş bir renk. Bu da artık bitti bitecek. Ama bunu böyle e, sadece bunu da yine sürüp çık yapabiliyorsunuz. Ben bunu özellikle bu hani şöyle ıslak kullanımı da var. Fırçayı ıslatıp sürdüğünüz zaman çok daha, bu da yine kremsi bir yapıda oluyor. Çok daha güzel duruyor ve daha kalıcı oluyor. Kesinlikle uçuşmuyor. Şimdilik şöyle elimle sürüyorum.
Rengi harika. Bunu highlighter olarak da kullananlar varmış. Kesinlikle olur. Islak fırçayla sürerseniz çok güzel bir highlighter olur bence. Hafif bir highlighter olur ama. Şöyle gözümün üstüne öncelikle bu Flormar'ın farını sürdüm. Şimdi Maybelline'i alıyorum. Yumuşacık, hiçbir şekilde topaklanma gibi bir problem olmadı bende ve uzun zamandır kullanıyorum. Direkt renk veriyor zaten bu ürün. Böyle sürdüm. Bu tarafa da sürelim hadi. Aynada parmak izim doldu. Şöyle karışık sürdüm. Şunu çok üste çıktım. Neyse, fırçayla da temizleriz. Şimdi bir karıştırma fırçası aldım elime ve düzeltiyorum. Evet, iyice oturdu. Çok hafif güzel bir renk oldu bence. Özellikle kahverengi gözlülere çok yakışacak bir renk. Ee, yine tekrar alıyorum elime. Şu dipleri koyulaştırmak için bunu ellemeyeceğim. Karıştırma fırçasıyla bir tık böyle rengi ortaya çıkarmak için. Çok kolay bir sürümü var. Yani parmağınızı sürün ve çıkın. Hiç zorluk yaşamazsınız. Normal klasik bir far fırçasıyla da yine bu H and M'in paletinden şu açık renkte olandan biraz alıp göz altlarıma çok azıcık bir renk vereceğim. Şuraya şöyle. Belli belirsiz olsun. Evet. İster eyeliner çekin, ister çekmeyin. Size kalmış. Direkt maskaraya da geçebilirsiniz. Hatta ben şu an öyle yapacağım. Ya da kahverengi bir kalem sürelim ya gözünüzün üstüne. Vazgeçtim. Çok hafif yarım sürüyorum. Koyu kahve bir kalem. Şöyle farkı göstereyim. Bence çok güzel oldu renk. Siyahla, başka renklerle, sonbahar renkleriyle, lacivertle.
Birçok kıyafet rengiyle yakışacak bir makyaj. Tek elle kalem çekmek çok zormuş. Neyse, başardım sayılır. Yani çok düzgün olması da şart değil. Sonuçta eyeliner gibi böyle likit bir eyeliner değil daha doğrusu. Evet, şimdi bir maskara sürelim. Göstereyim. Maybelline'in Colossal Platinum Black bu ürününü süreceğim. Maskara biraz simliymiş ama çok böyle yaldır yaldır değil. Ben bunu sildiğim zaman anladım. Miseler suyla pamukta görünce fark ettim. Bunu çok uygun fiyatlı diye almıştım ben. Ama Maybelline'in diğer maskaraları kadar etkili bir ürün değil. Biraz hafif kalıyor. Ya da benim ürünüm biraz kuruydu, bilmiyorum. Ama üst üste kat kat sürülebilen bir ürün. O yönden iyi. Yani gündelik makyaj için yeterli oluyor. Evet. Bir de kaşlarımı hafif doldurduktan sonra göz makyajım aslında tamam. Kaş için de ben uzun zamandır Wet n Wild'ın kaş kitini kullanıyorum. Kendi fırçası var, cımbızı var, iki renk tonu var. Kenardan <laughs> aynası da çıkıyor. Yani her şeyi kendi içinde çantaya atmalık bir ürün. Bu çok koyu. E, o yüzden ben şu ortadaki açık rengini kullanıyorum. E, hiç de sırıtmıyor. Şöyle göstereceğim şimdi. Zaten böyle çok özenerek yapmıyorum. Çok hafif boşlukları dolduruyorum. Ben kaş kalemine alışamadım yani. O bir doğal bir görüntü veremedim onunla. Muhtemelen kaşımın yani kaleme ihtiyacı yok. Yani kalemlik bir kaş değil. Bu far o yüzden bana yeterli geliyor. Öyle kolay kolay da uçmuyor. Göz makyajım da tamam. Gayet gündelik rahatlıkla kullanabilecek doğal renkler. Şimdi birazcık işte renk verelim yüzümüze. Önce highlighter süreceğim. The Balm'ın highlighter'ını süreceğim. Şöyle klasik fondöten fırçasıyla süreceğim. Üründen alıyorum. Yine fazlasını atıyorum.
Çok güzel bir renk. Gold ışıltılı. Çok doğal. Şöyle bol bol sürdüm şimdi öncelikle. Highlight etmek istediğim, aydınlatmak istediğim yerlere. Sonra bunları karıştıracağız zaten. Bir far fırçasıyla göz pınarlarımı da yapacağım. Hatta şöyle biraz içeri girelim mi? Güzel oldu. Oo, çok güzel oldu. Siz de highlighter'ı far gibi kullanıyor musunuz ya da bronzerınızı? Ben çok seviyorum öyle yapmayı. Çok amaçlı oluyor. Bilmiyorum, belki profesyonel <laughs> makyajcılar çok doğru bulmuyor olabilir ya da yapan da vardır ama bence çok güzel oldu böyle. Diğerinden daha güzel oldu. Evet, şimdi bir de e, bronzer gibi, allık gibi bir uygulama yapıp sonra aydınlatıcıyla o ikisini bir karıştıralım. Şöyle allık fırçası alıyorum. Her zaman ürünün fazlasını atmak gerekiyor. Toz ürünlerde. Ee, şöyle buralara tampon hareketlerle, yani şöyle göstereyim. Hem bronzer gibi o yaptığımız kontür hattını netleştirip hem de bir renk veriyor. Ama böyle işte şeftali pembe tonlarında ise sadece şu bölgeye hafifçe şöyle tamponla bırakıyorum. Ama bu birazcık daha koyu renk olduğu için bunu biraz daha uyguluyorum. Bir de şuraları şöyle yaptıktan sonra ya da şu mesela daha keskin bir hat istiyorsanız kontür yaptığım zaman yine böyle ince uçlu bir fırçayla burada böyle üç çizmek de güzel oluyor tabii ki. Ama ben şimdi sadece böyle yapmam yeterli. Yine allık fırçamla hepsini güzelce karıştırıyorum. Highlighter'ın da fazlası uçuyor. Çizgi farkı kalmıyor. Birleşiyor ürün, çok daha doğal duruyor ve oturtmuş oluyoruz. Highlighter'da çünkü rastgele fazla fazla sürmüştük. Nasıl olsa müdahale edeceğiz diye. Evet. Ben bu renkleri kendime yakıştırıyorum. Toprak tonlarını. Sevdiğim için de öyle gelebilir ama cildime bence tam oturuyor. Ee, sıra geldi rujlara. Rujlardan da şöyle göstereyim. Bir Maybelline'in dokuz yüz otuz numarasını severek kullanıyorum ben. Mat ruj.
Doğal renklerden her makyajda yakışacak güzel. Hafif gül kurusunu da andırsa da nude'a daha yakın bir ton. Bir de kırmızıdan ziyade sonbaharda sonbahar renkleriyle, kıyafetleriyle böyle bence nar çiçeği daha güzel oluyor. Biraz kiremite çalan, şöyle göstereyim. Daha turuncu. Ama favorim tabii ki kahverengi. Wet n Wild'ın Sandstorm'u. Bu da mat ruj. Ama hiç öyle mat mat durmuyor. Dudak çizgilerine çok dolmuyor. Ve kalıcılığı çok güzel. Yumuşak da yapısı. Rengi de opak. Zaten koyu bir renk ama güzel, opak, yani dudağın rengini kapatıyor. Yani abartı olmayan, normal, uygun fiyatlı ürünlerle gündelik hayatınızda kullanabileceğiniz bir makyaj yaptım. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Siz de favori ürünlerinizi benimle yorumlarda paylaşırsanız ben de denerim seve seve onları. Bu ürünler de zaten Gratis ve Watsons'larda kolaylıkla bulabileceğiniz, ulaşabileceğiniz ürünler. Benim gündelik hayatta severek kullandığım bir makyaj bu. Sizin video önerilerinizi, konu önerilerinizi, konsept önerilerinizi de ayrıca yorumlarda bekliyorum. Bu konuda bana da yardımcı olursanız çok sevinirim. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.